Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows ikonlarını kullanarak yinele formülü yardımı ile yalın ve hızlı bir şekilde nasıl grafik yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Yıllık satış verileri üzerinden hazırlamış olduğum örnek çalışmayı inceleyecek olursak çeşitli Windows ikonlarını kullanarak farklı grafikler yaptım. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. İlk grafiğimizde sadece renkler değişiyor. İkonlar hep aynı kalıyor. Dikkat ederseniz şuraya. İkinci grafiğimizde ise hem renkler hem ikonlar değişiyor. Buradaki farkı göreceksiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şuradaki verilerimi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Şuradaki grafik başlıklarını da alıyorum. Görünümden kılavuz izlerini kaldırıyorum. Şuraya geliyorum. Shift eşittir yinele diyorum. Daha önce yinele formülüyle yapabilecekleriniz nelerdir başlıklı çalışmamda Microsoft Office simgeleri ve yazı tipleri yardımı ile yinele formülleri kullanarak grafikler üretmiştim. Şimdiki bu çalışmamda da Windows'un simgelerini yani ikonlarını kullanacağım. Bunun için de Windows nokta diyorum ve Windows'un emojileri açılıyor burada. Alt taraftan istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şimdilik çalışmamda görünmesi yan taraftan da aşağı indirebiliyorsunuz tabii ki. Ben şimdiki çalışmamda üç tane emoji seçeceğim. Bir tanesi şu olsun. Tabii şunu unutmamak lazım. Bunu kapatalım. Çift tırnak içine almamız gerekiyor bunu. Yoksa hata verir ama biz bunu bir görelim. Daha sonra şunu seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter. Şurayı çift tırnak içine almamızı söylüyor. Şimdi ben üç tane emoji kullanacağım burada. Bu yüzden de bu on iki aydan oluşan kısmı üçe böleceğim. Yani dörde kadar getireceğim şöyle. dört tane seçmiş oldum. Şunu kontrol D ile seçtim. Şuraya geliyorum. Şunu siliyorum. Yine Windows nokta diyorum. Başka bir emoji seçeceğim şimdi. Şöyle büyük ve görünür bir emoji olsun. Bunu olmasın bu sefer. Daha farklı bir şey yapalım. Şu çoraplar olsa evet güzel görünüyor gibi. Enter diyorum. Tabii olmadı. Şunu kapatacağım. Şunu silip Enter diyeceğim. Şunu da aşağı çektiriyorum. dört tane. Kontrol D diyorum. Şunu siliyorum. Son emojimi seçiyorum. Windows nokta diyorum.
O da şu pasta dilimi olsun bu da. Enter diyorum ve şunları aşağı çektiriyorum. Şimdi buranın koşullu biçimlendirmesini yapmadan önce şuradaki emojilerimizi getirelim. Burada çünkü farklı bir formül uygulayacağız. Formülümüze geçmeden önce de şuradaki formülü bir kopyalayalım. Bu çünkü lazım olacak. Tekrar yazmayalım. Shift eşittir eğer diyorum. Şuradaki değer. Bunu Windows F dört ile sabitliyorum ama sütunu sabitliyorum. Yani B kısmını. Bölü diyorum. Topla formülünü uygulayacağım burada. Şurayı seçiyorum. Windows F dört ile sabitleyeceğim bunları. Parantezi kapatıyorum. Küçük ve eşit bir yüzde, yani yüzde bir ise yinele formülümü kullanıyorum. Daha sonra emojiyi değiştireceğim. Değilse sıfır diyelim. Parantezi kapatalım. İlk eğerimizi yazalım. Çünkü bunu da kopyalayıp kullanacağız şimdi. Tekrar yazmamak için formülü kopyalıyorum. Sıfırın olduğu yere yapıştırıyorum. Şuradaki küçük ve eşit yüzde biri yüzde üç yapıyorum. Enter diyorum. Daha sonra şuradaki sıfırı tekrar kullanacağım. Şuradaki yineleyi şuradaki sıfır yerine yapıştırıyorum. Şimdi artık emojilerimizi değiştirebiliriz. İstediğimiz emojiyi uygulayabiliriz. Bunu siliyorum. Windows nokta diyorum. Farklı bir emoji kullanacağım şimdi. Anlaşılması için şöyle değişik bir emoji olsun. Şu arabalardan biri olsun. Şu olsun. Buradaki emojiyi siliyorum. Yine Windows nokta. Bu sefer şuradan farklı bir emoji alalım. Anlaşılması için kalp olsun. Ve şuradaki son emojimi siliyorum. Windows nokta diyorum. O da şuradaki el emojisi olsun. Yani şu dua eden. Enter diyorum. Tabi olmadı. Bunu kapatıp Enter diyecektik. Şu an hepsi tamam. Aşağı doğru çektiriyorum. Hepsi birbirinden farklı. Artık koşullu biçimlendirmemizi yapabiliriz. Bunun için şöyle yapacağım. Şuradaki şu formülü alacağım. Kullanacağım yani bunu.
Daha sonra şurayı seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları yönet. Yeni kural diyorum. Şunu seçiyorum. Shift eşittir. Kopyaladım formülü yapıştırdım ama bunu B iki yapacağım. on altı değil de iki olacak. Şurası. Buradaki değerleri de siliyorum. Tüm B'yi hesaplamasını istiyorum. Dolarlar da olmayacak, rakamlar da olmayacak. Bu şekilde. Bunları parantez için alıyorum. Büyük yüzde beş ise biçimlendirmeye geliyorum. Buradan yazı tipinden, şuradan renkten bunu koyu yeşil yapacağım. Formülü tekrar kopyalıyorum. Kullanacağım çünkü yine. Tamam diyorum. Yeni kural. Yapıştırıyorum. Sadece şuradaki değeri üç yapıyorum. Biçimlendirme. Buradan rengi turuncu yapıyorum. Tamam diyorum. Son bir tane daha yeni kural. sıfır yapıyorum. Biçimlendirme kırmızı olacak. Uygula, tamam. Burayı kopyalıyorum. Şuraya özel yapıştır. Biçimleri diyorum. Tabii bunları yerlerini değiştirmemiz lazım. Şöyle. Aşağıya yeşil yukarıda olacak. Şunlar da aynı şekilde. Şuraya geliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada birden yüze kadar diyorum. Ancak yüz çoktu galiba. Şurayı aşıyordu. Aşmaması için şuraya bir bakayım. altmış beş demişim. altmış beş olsun. Aşağı doğru çektiriyorum. Kontrol C, Kontrol V. Formüller şimdi hesapla. Burada sadece renkler değişiyor. Burada hem emojiler hem de renkler değişiyor. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.